Araştırın. Arkadaşlar, anlaşmanın detayları şu şekilde. Anlaşmanın detaylarını Reuters haber ajansı, umarım doğru telaffuz etmişimdir. Sürçülisan olursa affınıza sığınırım. Ayrıntıları paylaşmış ve buna göre ateşkesin devam ettiği her gün 50'si yakıt taşıyan 600 kamyon insani yardım Gazze'ye girecek. Kamyonların 300'ü şeridin kuzeyine gönderilecek. İsrail 7 Ekim 2023 tarihinden bu yana gözaltında tutulan 19 yaş altı tüm Filistinli kadın ve çocukları birinci aşamanın sonuna kadar serbest bırakacak. Hamas ise anlaşmanın ilk gününde 3 rehineyi serbest bırakacak. Ayrıca ilk aşamada toplam 33 İsrailli rehine serbest bırakılacak. İsrail her sivil rehineye karşılık 30, her İsrailli kadın askere karşılık ise 50 Filistinli tutukluyu serbest bırakacak. Bu da binden fazla tutuklu Filistinlinin serbest bırakılması anlamına geliyor. Anlaşmanın ilk aşamasında İsrail güçleri Gazze'den kademeli olarak çekilecek ve yerinden edilmiş Filistinliler bölgeye geri dönecek. Ateşkesin 16. gününde tüm İsrailli esirlerin serbest bırakılması ve İsrail ordusunun tamamen çekilmesi amacıyla anlaşmanın sonraki aşamaları için görüşmelere başlanacak. Şu an 100 İsrailli Hamas'ın elinde. Yaklaşık 100 İsrailli hala Gazze şeridinde esir tutuluyor ve ordu bunların en az üçte birinin öldüğüne inanıyor. Yani ben